Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Enes.
Ben de Michelle, kanalımıza tekrardan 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 hoş geldiniz. Sizlere yurt dışına nasıl gidebilirsiniz, bedava nasıl yaşayabilirsiniz bunlardan bahsedeceğiz. Kendi deneyimlerimiz de var bu konuda, o yüzden sizlere bunlardan da bahsetmek istiyoruz. Çoğu insan yurt dışına gitmek istiyor ama bazılarının ne yazık ki çok büyük bir bütçesi yok oraya taşınacak kadar. Ama şöyle bir şey var ki arkadaşlar, bedava olarak orada yaşayabilirsiniz. Tabii bunların belli şartları var, sizlere bunlardan bahsedeceğiz.
Orada bedava yaşamaya giderken beklentisiz olmanız aslında en önemli kural. Bir şey beklemeden giderseniz kazanan siz olacaksınız. Çünkü kazandığınız şey aslında para değil, tecrübeleriniz olacak.
Yani bedavaya İngilizce öğrenmiş olacaksınız, hayat deneyimi öğrenmiş olacaksınız, hem de CV'nize çok güzel bir deneyim bırakmış olacaksınız. Videoya geçmeden önce lütfen ama lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. O zaman birinci bahsedeceğimiz uygulama aslında Workaway.
Workaway uygulaması dünyanın birçok yerindeki insanların aslında çalışacak birer birey aramasıyla alakalı ama bu iş değil. Eviniz için de birini çağırabilirsiniz, işiniz için de birini çağırabilirsiniz, çiftliğiniz için de birini çağırabilirsiniz. Ne olduğu önemli değil. Sadece oraya ilan girmeniz ve aradığınız kişinin neler yapması gerektiğini söylemeniz gerekiyor. Bunun güzel tarafı çalışma saatleri çok kısa. Aynı zamanda sizi çağıran kişi de sizin eğlenmenizi, mutlu olmanızı ve bir şeyler öğrenmenizi isteyerek çağırıyor. Bu noktada kafanız rahat olarak oraya gidiyorsunuz. Yani bir çiftliğe gittiğinizde diyor ki size 5 saat çalış. Geri kalan zamanda istersen mutfakta yemek yap, istersen dışarıda gez, istersen eğlen, dilini öğren. Ne yaparsan yap. Sadece 5 saat gel birlikte çalışalım ve evimizi biraz düzene sokalım. Beklenti yok ama o da size para vermiyor. Ama sonuçta para için oraya gitmiyorsunuz. Sadece eğlenmek ve vakit geçirmek, öğrenmek için oraya gidiyorsunuz. Bu da işin güzel olan kısmı.
Mesela arkadaşlar bir hostele gidiyorsunuz. Hostelde çalışmaya başlıyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey var. Hem kalacak yer hem de çoğu yer yemeği de veriyor. Hem bedava yemek yiyorsunuz hem de bedava kalacak yeriniz var. Ve o şehre bedava gitmiş oluyor. Yani bedava bir deneyim alıyorsunuz aslında.
Kesinlikle.
Bunu insanlar neden yapmıyor ben çok merak ediyorum. Para biriktirip Avrupa seyahatine çıkmak yerine bu aslında daha mantıklı. Mesela arkadaşlar biz Belgrad'da bu programın birine katıldık. Workaway'e biz para vermek istemediğimiz için, tabii siz vermek isterseniz ve gitmeden önce garanti bir şekilde gitmek istiyorum derseniz bizim gibi risk almayın bence.
Mesajlaşmak daha faydalı. Bunu belirtelim. Bayağı bir risk aldık.
Şöyle bir şey vardı ki biz şartları zaten biliyorduk. Hostelde ne yapmamız gerektiğini biliyorduk. Workaway'de zaten okumuştuk. O yüzden oraya gittiğimizde nasıl bir çalışma ortamının bizi beklediğini biliyorduk. Mesela başka bir arkadaşımız, Amerikalı bir arkadaşımız bizimle aynı yerde çalışıyordu ve 4 saatten sonra o ülkede para kazanmak istediği için, düşünün ki bedava yemek yiyordu, bedava kalıyordu. O ülkede de para kazanmak için başka bir yerde çalışıyordu. Yani siz de mesela çok istediğiniz bir ülkeye, atıyorum Ukrayna'ya gitmek istiyorsanız, orada kalacak yerinizi ve yemeğinizi önceden hazırlarsanız Başka bir yerde çalışırsanız hayatınızdaki sonradaki nokta için orada yaşayabilirsiniz. Başka bir iş bulursanız iş vizesiyle de kalabilirsiniz. O yaşamak istediğiniz ülkede yaşamak isteyip istemediğinizi test ediyorsunuz ve böylelikle de bedava deneyim elde etmiş oluyorsunuz.
Bizim bunu önermemizin sebeplerinden bir tanesi de kalırken yaşadığımız hem zorluklar maddi olarak bizi yorması. Çünkü kaldığınız yerlere sürekli o kadar çok para ödüyorsunuz ki ve aslında size de çok fazla bir şey sunmuyor.
Özellikle Avrupa'da.
Kesinlikle ve Türkiye'de öyle açık büfe kahvaltılar, her şey dahil oteller gibi şeyleri beklemeyin yani. Çünkü Danimarka'da 1000 lira verdiğinizde sadece size bir oda veriyor ve siz de diyorsunuz ki ya bunun için mi 1000 lira verdim? Her gün 30 gün boyunca gezmek istiyorsunuz farklı farklı şehirlerinde. Birçok şey görmek istiyorsunuz, deneyim elde etmek istiyorsunuz ama sonra otele bir geliyorsunuz hiçbir şey yok ama bir sürü para vermişsiniz. İşte bunu yaşamamak için sadece 5 saatinizi verip odaya para vermek yerine kültüre, yemeklerine paranızı ayırıyorsunuz. Bu sizin için çok daha gezilesi oluyor aslında.
Şimdi arkadaşlar bir tane örneğe bakalım. Mesela Danimarka'da iki tane çift var gördüğünüz gibi ve bu çiftler arkadaşlar herhalde çok çalıştığı için iki tarafta normal olarak da bahçelerine yardım istiyorlar. Hatta ve hatta bazı yerler mesela otelde kalmayın ama bizim evimizin yanında bir ev var. Orada sizin özel alanınız var ve çoğu insan da özel alanınıza saygı duyuyor bu arada. Özel alanın var, çalışma saatlerinde kalabilirsin burada, çalış bizimle, arabamız var. O kadar çok olanak sağlıyor ki aslında insan gitmek istiyor, görmek istiyor.
Kesinlikle.
Biz de zaten arkadaşlar bir örnek daha verelim. Mesela Enes Danimarka'ya gelmek istiyor. Bu programı kullandığında 6 aylığında mesela kalabiliyor. Ki ben mesela ailemle kalıyorum. Evimizde küçük, birlikte yaşayamıyoruz mesela. Enes kendine bedava bir yerde kalmış oluyor ve biz de böylelikle mesela buluşabiliyoruz Danimarka'da.
Kısa süreli seyahatlerde zaten şöyle bir sorun var. Gittiğinizde çoğu yer sizi işe almıyor. Bütçeniz de yetmiyorsa bir yerde çalışıp aynı zamanda orada da kalabilmeniz gerekiyor. Tam bunun için yapılmış bir uygulama. Sizin de çok işinize yaramış oluyor böylelikle.
Şöyle bir şey var ki hostlarınız sizi çevresine de gösteriyor. Ailesi geliyor. Ailesinin kendi işinde bir elemana ihtiyacı oluyor. Sonrasında kalmak istiyorsan networking olduğu için aranızda herkesle birlikte aslında yaşamanız için, devam etmeniz için bir olanak sağlıyor.
Yurt dışına seyahat etmek sadece kalma ücreti, yemek ücretiyle bitmiyor. Oralarda müzelere giriş, şehir içi seyahat, Uber yapıyorsunuz mesela ekstra ücret oluyor. Çamaşırlarınızı yıkatmak için ekstradan para ödüyorsunuz. Her şey masraf üstüne masraf biniyor ve ne kadar masraflarınızı aşağı çekebilirseniz size o kadar faydası oluyor. Çünkü bir gün gittiğinizde bir anda düşünüyorsunuz ki ya bugün ne kadar harcadım? Bir bakıyorsunuz 300-400 lira harcamış olabiliyorsunuz.
Halbuki kaldığınız hosta kahve makinesi var, kahvenin kapsülü var veya kahvenin kendisi var. Bir sürü seçenek var yani.
Kısacası her şey var.
Ama şöyle bir şey de var. Mesela vizesiz ülkelere giderseniz çok daha ucuza gidebilirsiniz. Mesela Ukrayna'ya gitmek istiyorsanız Ankara'dan uçuşlar çok ucuz. Ukrayna'ya gidersiniz ve orada çalışırsınız ve hayatınıza oradan devam edebilirsiniz. Zaten Ukrayna'da 3 ay mıydı kalma süresi?
Evet, 90 gün.
90 gün kalabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar yurt dışında kalabiliyorsunuz.
Ve böylelikle de çok güzel bir deneyim elde etmiş oluyorsunuz. Bizce çok mantıklı.
Hayatınıza böyle farklılıklar, çeşitlilikler katmanız sizin için her zaman faydalı oluyor. Biz de Belgrad'da kaldığımız zaman oradaki Amerikalı kız İngilizce dersi vermişti. Düşünün ki parasız ders almak bu hayatta ne kadar ama ne kadar zor ve biz buna şansımıza sahip olduk yani sırf denediğimiz için. Böyle şeyler çok değerli bizce. O yüzden deneyerek hiçbir şey kaybetmezsiniz. Bu uygulamayı iyice inceleyebilirsiniz. Biz de aşağı linkini bırakacağız.
Eğer ben çalışmam diyorsanız, ben bunlarla uğraşmak istemiyorum diyorsanız Couchsurfing yapabilirsiniz. Peki bu Couchsurfing tam olarak ne?
Couchsurfing'de şöyle anlatalım. Workaway biraz daha uzun vadeli. Couchsurfing ise kısa vadeli. Couchsurfing'de gitmek istediğiniz şehirde sizleri ağırlamak isteyen ve sizle tanışmak isteyen, kültürlerini birbirine tanıtmak isteyen insanlarla konuşuyorsunuz, kontak kuruyorsunuz ve sonrasında size diyor ki gel benim evimde bir kanepe var, bir yatak var, bir oda var, kalabilirsin. Siz de o kişiyle uygulama sayesinde anlaşıyorsunuz ve güzel olan kısmı da bu uygulama gerçekten çok ucuz. Önceden bedavaydı. Son zamanlarda paralı oldu ama sadece 50-60 lira gibi bir şey yani. Bunu da 50-60 lirayı gezmek için verirsin yani.
Şöyle bir şey var ki arkadaşlar, Couchsurfing bence Avrupa'da çok mantıklı. Dediğimiz gibi Avrupa'da kalacak yerler çok pahalı. City tax ödüyorsun, vergi ödüyorsun kalmada, şunu bunu ödüyorsun ve aldığın şey çok küçük. O yüzden bence bir haftalık kalma bir insanda çok mantıklı. Zaten o kişi de çalıştığı için ev aslında bir nevi sana kalıyor.
Yine biz Belgrad'a gittiğimizde bu hosteli ayarlayamadan önce Dino diye birinde kalmıştık. Sırp, olgun ve bekar bir erkek.
<laughs>
<laughs> Nasıl anlatsam bilemedim yani çok çok tatlı birisiydi ve bizi çok sevdi yani. Onunla çok iyi anlaştık. İnanamazsınız ama bizi gerçekten Belgrad'ın en kaliteli mekanlarına götürdü. Sınırsız yemekler ısmarladı.
Yani bizim bütçemizde olmayan bir şeyi aslında o bize yedirdi.
Kesinlikle.
Bizim o yani hesapları biz ödediğini biliyoruz.
Evet.
Çok alçak gönüllüydü. Masrafı ödemek istedik ama seni gezdiren kişi olduğu için aslında çoğu insan ödetmiyor.
Bu bir misafirperverlik ama uygulama sayesinde bunu o kadar istekli yapıyorlar ki insanın böyle daha fazla yapası geliyor. Hani akrabanıza gidersiniz de akrabalıktandır o ama çok da istekli olmayabilir bazen. Veya hiç tanımadığınız bir kişi siz sırf zor durumdasınız diye yapabilir ama bunu o kadar istekli yapıyorlar ki.
Evet, bence de.
Biz ona Türkiye'yi anlatıyoruz, Danimarka'yı anlatıyoruz, o bize Sırbistan'ı anlatıyor. Bize imzalı bir Sırp kitabı verdi, Sırp kültürünü anlatan. Ya inanın oradan mutlu ayrıldık ve daha da garibi biz 30 gün kaldıktan sonra tekrardan onu ziyaret edip 2 gün daha kalıp da ayrıldık Belgrad'dan. Çünkü özledik yani. 30 günde Sırbistan'da İngilizceyi ne kadar geliştirmişsin ya. Bence bunu hiç ihmal etme. Tekrardan yapmaya devam et. Ben de o gün kendime olan özgüvenim arttı ve bunu tekrardan yapmak istedim. Bunu niye anlatıyoruz? Çünkü bazen her şey para değil ve para bir noktada değerini kaybediyor. İnsan o yakınlığı, samimiyeti arıyor ve kendine ne kadar faydalı olduğunu gördüğünde abi parayla elde edemediğim şeyleri bu insanlarla tanışarak elde edebiliyorum diyor.
Ve bunların hepsinin bedava olması da bence çok çekici yani. Ben kesinlikle bu deneyimi tekrardan yaşamak istiyorum. Özellikle biz ilerleyen zamanlarda Asya'ya tekrardan gittiğimizde bu programların hepsini denemek istiyoruz tekrardan.
Evet.
Çünkü çok hoşumuza gidiyor.
Hiç deneyemeyeceğim şeyleri deniyorum. Mesela Danimarka'ya gitmek isteyenler bence Danimarka'dan host bulup onların kültürünü anlamak için oraya gidebilir. Çok mantıklı yani.
Ya çok çok büyük faydası var. Bir restorana gitmişsiniz arkadaşlar Türkiye'de, size tavuklu pilav veriliyor ve o tavuklu pilav restoranda yapılmış. Nasıl yapıldığını görmüyorsunuz, anlatmıyor size, tadını anlayamıyorsunuz. Yani yurt dışından geldiğinizi varsayıyorum. Ama bir Türk'ün evine gidiyorsunuz ve size diyor ki gelin ben size tavuklu pilav yapayım, bu bizim kültürel yemeğimiz. Yaparken görüyorsunuz, anlatıyor, böyle yemelisin diyor, şununla beraber yersen güzel olur, yanında bak ayran içilir diyor. O kadar benimsiyorsunuz ki faydalı oluyor insana, anlıyor yani. Bu yüzden Couchsurfing yapmak dışarıda bazı şeyleri denemekten daha anlamlı bizce.
Evet ve şunu da söyleyelim. Workaway bu arada Türkiye'de de var. Eğer ben yurt dışına şu anda gitmeyi hazır görmüyorum diyorsanız kendinize Karadeniz'de çayda toplayabilirsiniz.
Evet.
Bunlar da bedava. Bedava kalacak yerinizi, yemeğinizi hepsini ayarlayıp da gidiyorsunuz. Bence şu anda en azından birazcık kendinizi anlamlı hissetmek için veya yeni deneyimler için çok mantıklı bir uygulama. Peki biraz dezavantajlarından bahsedelim.
Workaway'in dezavantajlarından bir tanesi öncelikle uzun süreli kalma garantisi vermeniz gerekiyor. Çünkü kimse öyle 10 gün gelip hadi fındığını topla git diye bakmıyor bu işe.
Evet.
Çünkü o da planlar yapıyor. Aynı zamanda sizden sonra gelecek kişi için de planlar yaptığı için biraz net olmanız gerekiyor. Öyle söyleyelim. Orada kalmaktan hoşnut olmazsanız bile oradan ayrılmamanız gerekiyor.
Ama şöyle bir şey var. Mesela kalacağınız yerin fotoğraflarını host çoktan çekmiş oluyor.
Evet.
Deneyimleri aşağıda yorum olarak, feedback olarak okuyabiliyorsunuz. Bence tabii ki bunlar çok büyük bir avantaj.
Arkadaş olmayı da isteyerek gitmeniz gerekiyor. Yani orası çünkü bir patron, eleman durumu değil.
Evet, değil.
Orada samimiyet var ve o samimiyeti veremezseniz sizi ağırlayan kişi de bir noktadan sonra ya ben acaba yanlış mı yapıyorum diye sorgulamaya başlar. Bunları bilerekten oraya gitmeniz gerekiyor.
Bence diğer dezavantajlardan bir tanesi mesela o gün çok yapacak bir şey yok ama bunu mesela Amerikalı arkadaşım şöyle bir avantaja dönüştürdü. Hostelde çalışırken yandan dizi izliyordu veya yandan başka bir şey yapıyordu. İngilizce dersleri için hazırlıklar yapıyordu. Yani aslında boş zamanınız çok olabiliyor bazen, bazen de hiç olamayabiliyor. Bunun dengesini ayarlamak tabii ki de hostunuza da bağlı. Bence gitmeden önce hangi işi yapmak istediğinizi, mesela beliniz ağrıyorsa bir tarım alanında çalışmamanız gerekiyor.
Evet.
Hostel daha mantıklı olabiliyor bence. O yüzden işinizin ne olduğunu bilerek gitmek çok önemli bir nokta bence.
Son olarak aslında bahsetmediğimiz ama çok önemli olan noktalardan bir tanesi arkadaş. Çevre ediniyorsunuz ve arkadaş edinmenin ne kadar değerli olduğunu zaten biliyorsunuzdur. Oralarda farklı kültürlerden arkadaş edinmek o kadar anlamlı ki size çok şey katıyor ya. Size her şeyi katıyor aslında. Kendi kültüründen tutmayın sadece. Kendi deneyimlerini anlatıyor size. Yeni bir pencere açılıyor hayatınızda. O yüzden yeni insanlarla tanışmaktan korkmayın ve bunu deneyin. Denedik. Çok faydalı bulduk.
Bu yüzden de sizlere anlatmak istedik. Ben sadece bir tane daha dezavantajdan bahsetmek istiyorum. Mesela Avrupa gibi ülkelerde vize olduğu için vizenizi kendiniz almanız gerekiyor.
Bence bu bir dezavantaj. Yani aslında bu site size direkt vize verseydi veya vizenize yardımcı olsaydı çok güzel bir avantaj olabilir.
Kesinlikle katılıyorum.
O yüzden ben genellikle Ukrayna, Sırbistan gibi, Balkanlar gibi ülkeleri öneriyorum veya Azerbaycan, Gürcistan, birazcık daha vizenin olmadığı bedava gidebileceğiniz yerler bence daha mantıklı.
Balkanlar.
Diğer uygulama ise arkadaşlar WWOOF. Bu uygulamanın açılımı World Wide Opportunities of Organic Farm gibi bir şey. Bu uygulamanın direkt amacı organik çiftliklerde çalışmanız. Şunu söyleyelim ki ağır işçi aramıyorlar. Yani ağır işçi anlamı değil bu. Patates toplama olsun, elma toplama olsun, bunların hepsini aslında Workaway gibi uygulamada siz bu şekilde bakabiliyorsunuz nerede kalacağınıza. Hostların genellikle hepsi dünya gezmiş olduğu için ve bilgili olduğu için 5-6 dil biliyorlar. Yıllık 35 euro ödüyorsunuz. Bu bence çok makul bir fiyat. Workaway sanırım birazcık daha pahalıydı. 35 euroya bir sene boyunca üyeliğiniz oluyor ve istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Şöyle bir şey var ki mesela Asya'ya gittiniz. Bir ay orada kaldınız, bitti. Diğer ay diğer yere gidebilirsiniz. Yani bir sene içinde sürekli olarak program değiştirip dünyayı gezebilirsiniz ve ülkeleri gezebilirsiniz.
Ve neredeyse hiç para harcamadan bunu yapabilirsiniz. Yaşları büyük olanlar da izliyorsa onların yapması da çok uygun olmayabilir. Bunu da hatırlatalım çünkü hani birisinin altında hiç para kazanmadan çalışmak birazcık anlamsız gelebilir belki de. Ama bizim yaşımızdaki gençler için bize çok mantıklı çünkü hayatta bir şeyler öğrenmek her zaman okul sayesinde olmuyor.
Karadeniz'de fındık çay toplamak bana mantıklı geliyor. Çünkü nasıl olduğunu öğrenmiş oluyorum. Benim yaşamda çok deneyimim olmadığı için bana ilginç geliyor ve bunu öğrenince kendime bir şey katmış gibi hissediyorum.
Meslek okulu gibi bir şey bu aslında.
Aynen, evet, onun gibi bir şey. Diğer bahsedeceğimiz şey ise arkadaşlar Work and Travel. Bunu muhtemelen duymuşsunuzdur.
Evet.
Bu bir kere Amerika için çok güzel bir fırsat. Giden bir sürü arkadaşım var. Çok memnun olup çok para kazanıp Türkiye'ye gelen arkadaşlarımız var. Work and Travel'da siz aslında para karşılığı çalışıyorsunuz. Workaway'de ben bedava çalışmak istemiyorum diyorsanız Work and Travel çok mantıklı.
Ama ikisinin şöyle bir farkı var. Workaway'e para vermeden gidiyorsunuz ve para kazanmıyorsunuz. Work and Travel'a para vererek gidiyorsunuz ve para kazanıyorsunuz.
Evet.
Eğer bütçeniz yoksa Work and Travel biraz zor gelebilir ama bütçeniz varsa sizin için çok faydalı olur.
Diğer bahsetmek istediğimiz ama aslında bu da birazcık paralı olan Interrail. Interrail'i herkes duymuştur herhalde. Belli bir para ödüyorsun ve trenlere bedava olarak biniyorsun. Bu Interrail'i ödeyip aslında Couchsurfing yaparak gezen bir sürü arkadaşımız var.
Ve Avrupa'yı gezmek için bu da iyi fırsatlardan bir tanesi. Çünkü Avrupa'da en çok ihtiyaç duyduğunuz şey şehirleri değiştirmek ve oralarda ücretsiz bir şekilde konaklamak. Burada da yapabileceğiniz en mantıklı şey geceleri trene binerek kalma parası ödememek. Çünkü seyahat ederken en pahalı olan şey konaklama ücreti arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. Tecrübelerimize dayanarak söylüyoruz bunu. Konaklama ücretinden daha pahalı olan hiçbir şey yok bu hayatta. Diğer uygulamaları size anlatmayacağız ama aşağı linklerini bırakacağız. Onları da inceleyebilirsiniz.
Onları da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Bu uygulamaların hangisini denemek isterdiniz yorumlara yazabilirsiniz.
Şöyle söyleyelim, bizim favorimiz Workaway çünkü bize daha mantıklı geliyor ve biz birazcık da uzun süreli işler yapmayı ve insanları benimsemeyi sevdiğimiz için Bize çok faydalı açıkçası.
Workaway.
Ama Couchsurfing'de seyahat ettiğimiz dönemde bize çok faydalı olmuştu. İkisini de denedik. İkisi de çok güzel. Birbiriyle yarıştırmayalım. O zaman videomuzu kapatmadan önce videomuzu beğendiyseniz aşağıdan abone olmayı ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Videomuzu sadece %10 kadarımız aboneli izliyor. Abone olursanız ve bize destek olursanız çok faydası olur.
Çok mutlu oluruz.
Çok mutlu oluruz. Ve videoyu beğenip yorum yazmayı da unutmayın. Yorumlarınızı da hepsini okuyoruz zaten. Cevaplarımızı da görüyorsunuzdur.
O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Sağlıcakla kalın.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know.